Herkese merhaba arkadaşlar. Acemi Karınca videolarına devam ediyoruz. Şimdi de bir oyuncak tanıtacağız, tanıtacağız sizlere. Hot Wheels oyuncağı. Hemen oyuncağı açıyoruz.
Bir daha dene. Hot Wheels.
Konuşan bir köpek balığımız var. Bunları takalım. Burayı da kaldıralım hemen. Evet, yap bakalım.
Bir sorunun mu var?
Burada bir arabamız var.
Bütün tamam bitti mi parkurun? Hepsini yaptınız mı?
Evet, hepsini yaptım. Alt evet. Orayı da kapatalım.
İlk önce hepsini çekeyim, göstereyim. Dur nasılmış parkuru. Şöyle.
Buradan başlıyor parkur.
Şöyle. Dur başlama daha. Bunu tanıtayım. Hı. Evet hadi.
Burada dalgalar var.
Bir dakika. Onu onu bir daha yap ama onu görmedik.
Asansörden
Bir sorunun mu var? <laughs> İşte öğle yemeğim geliyor.
da
Seni şanslı araba. En hızlı.
yedi.
Bir daha dene.
Yemedi.
Hot Wheels.
Yiyip duruyor. Kapıları kırdı ve işte parkurumuz bu şekilde. Buradan da
Seni şanslı araba.
ters koyunca daha güzel oluyor.
En hızlı. Bir daha dene.
Çekik zaten.
Hot Wheels.
Burada bir düğmemiz var.
Nerede?
Burada. Bu düğmeyi aşağı indirdiğimizde bu dişleri itiyor.
Seni şanslı araba.
Ve köpek balığının, balığının canını acıtıyor. Bunu kaldıralım. Yoksa dişlerine itmez.
Öyle yapmak zorunda değilsin ama.
Bu şekilde köpek balığına zarar veriyoruz. Yani köpek balığını yenmeye çalışıyoruz.
Hayır! Ah, sen kazandın. Hot Wheels.
Oyuncağımız
Bakabilir miyim? O köpek balığı mı yoksa?
köpek balığı.
Hmm. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu oyuncağımız da böyleydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.